Başbakan olmak için bizi başörtümüzü kullanıp böyle birbirimize burada şey yapıyorlar.
Yo yo yo, hayır, erkeklerle ne ilgisi var?
Yani incitiyorlar.
Bakın aynı dönemde Merve Kavakçı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi ve başörtüsünü açmadığı için Sayın Ecevit çıktı.
Yani var.
Yani büyük bir edepsizlikle ona orada işte bu kadına haddini bildirin dedi. Orada hedef Merve Kavakçı değildi. Merve Kavakçı'nın başörtüsünü açmamasıydı. Anlatabiliyor muyum? Nesrin Hanım, acaba bu konularda ne düşünüyorsunuz? Yani açtığınızda saygı gösterilmesini istiyorsanız açmayan insanlara da saygı göstermeniz gerekiyor. Zaten diyorsunuz ya böyle bir problem yok. Çünkü neden siz bir yerde engelle karşılaştığınız zaman açabiliyorsanız evet bu problemi yaşamıyor olabilirsiniz. Ateş düştüğü yeri yakar. Ama açamıyorsanız, açmadıysanız, okulunuzdan, eğitiminizden olduysanız, bizim gibi coplandıysanız, karanlık yerlerde bakın devletin polisi tarafından gözaltına alınıp önünüze numaralar koyulup resimleriniz çekildiyse anlatabiliyor muyum? Bakın şu teyzenin haline bakın. Yani 71 yaşındaki kadıncağız hastane kapısında, biliyorsunuz bunu, Medine Bircan can verdi. Neden? Sırf başörtüsüz fotoğrafı olmadığı için. Oğlu yetiştiremedi, gitti fotoğrafçı da böylesi bir abuk bir şey yaptı ve kadıncağız kanser hastasıyla öldü. İşte burada polislerin kadınları nasıl copladığını, nasıl götürdüğünü. Bakın keşke bunları 3-5 kendini bilmez insan yapsaydı ve istisnai vukuatlar deseydik. Ama o dönemden bir sürü işte şu amca yemin törenine alınmıyor oğlunun, askeriyeye sokulmuyor. Neden? Başında fesi varmış, sakalı varmış, bilmem ne. Olur mu? Eğer bu devlet, devlet dediğiniz şey somut değil ki. Devlet bireylerden oluşuyor. Bireyler kendilerini temsil etmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili seçip gönderiyorlar. Yasalar ve kanunlar da toplumun huzuru, sükûnu, rahatı için var değil mi? O zaman referandum yapılsın. Bakalım yüzde kaçı başörtüsünün hizmet alan, hizmet veren şeklinde ayırt edilmeksizin serbest bırakın.
Samimi görüyorsunuz siyasileri.
Karşı tarafın hezeyanları üzerinden, olmamış olaylar üzerinden işte başörtülüler, efendim başörtüsü serbest bırakılırsa iki gün sonra şöyle olur böyle olur tarzında gerekçeler yüzünden de insanlar eğitim alamasın, çalışma hayatında yer edinemesin. Yani bunun da çok mantığı yok. Nasıl ifade edeceksiniz ki? Sömürü yok ortada her şey. Yani yıllar önce yapılanlar, bugün başörtüsüyle kızlar girmekte ısrar etseler de onların başına gelecekler. Yani bakın ben 2 yıl boyunca 6 aydan 2 yıla kadar hapis istemiyle yargılandım sınıfta başörtüsüyle bulunduğum için. Devlet makamlarınca ve bir de üzerine üstlük suçlu bulundum. Başörtüsüyle basıldım polis tarafından. 6 ay hapis cezası verilmişti o dönemde. Yani eğer ısrar ederseniz sistemin başınıza getirmeyeceği şey yok. Böyle bir durum.
Şimdi buyurun.
Şimdi bir kere ben Canan Hanım'ın düzeltmesini istiyorum.
Ecevit'e edepsiz denemez. En terbiyeli, en saygıdeğer birisiydi.
Ya ben biraz önce söyledim. Edep dışı bir davranıştı.
Edep dışı demediniz, edepsiz dediniz.
Edep dışı.
Edep dışı da denemez.
Edepsiz.
Orada haddini bildirin.
Ya ama siz her şeyi söylüyorsunuz.
Hayır bir dakika. O çok ağır bir sözdü.
Bize geldiği zaman cımbızlıyorsunuz.
Ben kimseye hakaret etmedim. Ben hiç kimseye hakaret etmedim.
Olabilir. Bayan da biraz önce çirkin dedi yani.
İkincisi,
Diyebiliyor. Fikir özgürlüğü var.
ben çirkin buluyorum dedi. O kişisel siz ama edepsiz diyerek ona şey ediyorsunuz.
Olabilir. Tamam, ben de edep dışı buluyorum. Ben de o gün mecliste takınılan tavrı ve bütün milletvekillerini buradan kınıyorum.
İkincisi,
Başörtülü bir insana haddini bildirin.
Ama uymaları
kınamak başka, edepsiz demek başka bir şey başka ama.
Edep dışı buluyorum. Olabilir, o anda öyle çıkmış olabilir. Edep dışı bulduğumu ifade ediyorum. Neden takılıyorsunuz ki?
İkincisi, o dönemde
gereken bazı kurallar olduğunu düşünmüyor musunuz acaba?
ben tam o noktada bir şey...
Efendim?
Uymaları gereken bazı kurallar olduğunu düşünmüyor musunuz? Örneğin Nesrin Hanım da o dönem milletvekiliydi.
Kurallar ne için vardır? Söylüyorum size işte kurallar, diyorum ki bakın millet tarafından seçilmiş bir milletvekili. Değil mi? Yani çoğunluğun oyunu almış ve oraya gitmiş. Kuralları kim koyuyor? Kuralları milletvekilleri koyması gerekiyor değil mi? Toplumun huzuru için. Ben de diyorum ki toplum zaten çoğunluğu seçmiş. Ama anayasal bir düzenleme yapılmaya kalktığı zaman bu sefer 9 tane yargıç ortaya çıkıyor ve iptal ediyor. Sorun burada. Yani aslında halk yönetiminin, halkın iradesinin yönetime yansıması gibi bir durum söz konusu değil.
Ama o dönem o kural yok muydu Nesrin Hanım?
Ama öyleymiş gibi gösteriliyor.
Siz niye açtınız o zaman başınızı? Siz de o dönem
Mecburiyetten.
Ben sözümü cümlemi tamamlayabilir miyim lütfen?
milletvekiliydiniz. Buyurun, buyurun.
O dönemde de bir sonraki dönemde Necla Arat da CHP'den milletvekili oldu. Yazın başlamıştı. Giderken Necla Arat yarım kollu bir tayyörle gitmişti. İçeriye almadılar. Burada uzun böyle tayyörle gel. Hiç itiraz etmedi. Bana baskı yapılıyor, bu özgürlüğüm demedi. Gidip uzun kollu giydi. Ben fakülteye giderken rahat, özgür, en rahat kıyafetim eşofmanım. Açık da değil. Ama ben fakülteye eşofmanla gidemem.
Aynı şey değil ama işte.
Aynı, nasıl aynı şey değil?
Aynı şey değil.
Nasıl aynı şey değil ya? O yüzden her şeyin bir kralı.
Gidin, eşofmanla gidebilirsiniz, sorun yok.
Nasıl yok?
Neden?
Gidilir mi üniversite öğrencinin karşısına?
Düzenleme isteyin. Siz eğer bu sizin demek ki rahatsız olmuyorsunuz.
Niye isteyeyim, düzenleme isteyeyim ya?
Bu sizin inancınızdan dolayı giydiğiniz bir kıyafet değil çünkü.
Bir milletvekili bir kuralı yok sayabilir mi?
O kuralın var olup olmadığına bakmak lazım.
Sayamaz işte, ben de onu diyorum.
Yani bu da hukukçuların tartışması.
Yok